Evet, karga şu anda kartopu oynuyor.
Ben Beycan Onat, Oltu'da yaşıyorum. Ee, uzun zamandan beri kar yağmadı Oltu'ya. Mart ayına kaldığı için Mart'ta kar yağdı ve kargalar da e, kar keyfini çıkartmaya başladılar. Onlar da sevindiler, oynadılar. Çok güzel. Ee, çok mutluyuz. Ee, ben de izledim. Ee, kargaların sevincini gördüm. Çok sevindim. Niye kargalar bile keyif çıkartıyor? Ee, bizim insanlarımız da e, tabii bundan e, zevk alıyor. E, kargaların o, o sevinçlerini gördükçe insanlar da birbirlerini e, daha da güzel sevmeye başladılar.